Savaştan kaçmakla savaştan kurtulunmaz. Şurada 3 sene öncesine kadar Suriye'de her 5 kişiden 3'ü istihbarat, devlete çalışıyor. Karı koca devlet hakkında birbirine konuşamıyor diyordu insanlar. Aman Beşar'a şikayet eder de idam ederler diye. Korktular, kaçtılar senelerce bu savaştan. Peki kurtuldular mı? Allah dileyince getirdi zaten oraya kaderle. Bak şimdi karılarına tecavüz ediyorlar, kızlarına tecavüz ediyor Beşar'ın askerleri. Kurtuldular mı savaştan kaçmakla savaşla? Yarın o savaşları bu topraklara da getirecek aynı şer güçler. Irak'a götürdükleri gibi, Lübnan'a götürdükleri gibi. Ta Büyük İsrail'in kuruluşuna kadar vaat edilen topraklar arasında Fırat'ta Dicle'de var. Kusura bakmayın, onlar da Türkiye'nin sınırında. Mecburlar yani. 50 sene sonra olur, 60 sene, 70 sene, onu Allah bilir. Ama öyle böyle getirecekler. Peki kaçmakla kurtulacak mısın? Yok. Yarın karına tecavüz ettiğinde ne yapacaksın? Yarın çocuğuna işkence yaptığında, sana işkence yaptığında ne yapacaksın? Kurtuldun mu savaştan kaçmakla? Yok. Bak geldi çattı kapını çaldı o senin. Bize şeytanlar, müşrikler şöyle bir hayatı aşılamışlar. Adam doğar, okul okur, üniversite bitirir, evlenir, çoluk çocuğa karışır, emekli olur, yatağında moruk olarak ölür. Bunun haricinde yaşam sıkıntılı yaşamdır. Müslümanın yaşamı değildir. Müslüman öyle bir yaşama girmez. Kafamıza bunu sokmuşlar. Herkesin hedefinde emekli olacak kadar yaşlanmak. Emekli olduktan sonra işte böyle torunu, işte çoluğu çocuğu alıp torunları böyle, aman bir de memlekette bir yazlık evimiz varsa yeşillikte iki katlı da böyle bir yazlık dikmişiz. Yemyeşil yaylaya da çıkarız, gideriz deniz kenarında mangalımızı da yaparız. Ha ne güzel yani. Bir cennette de aynısını yaparız. Villamız olur, köşkümüz olur. Geliriz gideriz birbirimize mangal yaparız. Ya böyle bir din yok. Vallahi böyle bir din yok yani. Akıl sahipleri böyle bir dine iman etmezler. Ben böyle bir dine iman etmiyorum. Hem dünyada sen bunu yapacaksın hem ahirette sana verecekler. Yok öyle bir şey. Allah ayeti kerimelerde birçok kere diyor ki la havfun aleyhim ve lahum yahzenun. Onlarda korku yoktur, onlar üzülmezler de. Öyle. Onlara korku yoktur, onlar üzülmezler de. Kim onlar? Dünyadayken korkan müminler. Allah ayette diyor, Allah müminlerin korkularını emniyete ve emana çevirmeye kadirdir. Çünkü sahabe korktular. Sahabe diyor ki biz Mekke'deyken öyle korkardık ki Mekkeli bir müşrik bizi sokakta görecek, tokatlayacak. Bize diyecek ki de ki şu sinek benim Rabbimdir.
Biz diyor Medine'ye hicret ettik, gene korkuyorduk. Her an düşmanlar basacak, bizi öldürecekler diye. Ama silahımızla yatıyorduk. Onun verdiği bir güven vardı diyor. Allah onların korkularını artık güç olduktan sonra, kafirler onların dinlerinden ümit kestikten sonra Allah onların korkularını emana çevirdi. İşte ölünce de bu bütün yaşadığımız korkuların hepsi emniyete dönecek ölüm anında. Daha canımız çıkıyorken. Yolda giderken arabada çarpabilir, ölebilirsin. Burada oturuyorken de şimdi ecel gelebilir, ölebilirsin. Ne oldu korkuların? Ondan kork, bundan kork, hiçbiri başına gelmeden ölmüş olacaksın ama dinsiz öleceksin belki. O yüzden akıl sahipleri Allah'tan korkarlar. Akıl sahipleri Allah'tan başkasından korkmazlar. Allah bizi kendisinden hakkıyla korkanlardan kılsın.